Konuğumuz DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli. Sayın Temelli merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Bizi seyreden herkese de saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum.
Teşekkürler. Ee, hemen isterseniz direkt çağrıdan sonrasına başlayalım. İki aya yakın bir zaman geçti ama henüz somut bir adım yok. Fakat kulislerde de özellikle e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la yapılan görüşmeden sonrası için epey umut var, söylem var. Bu sürecin mihenk taşlarından biri olduğu ifade ediliyor. E, nedir bu konuda durum? Özellikle e, Erdoğan görüşmesinden sonra e, o umut var söylemleri destekleyecek ne var?
Evet, yirmi yedi Şubat tarihi açıklaması gerçekten tarihi nitelikteydi ve Türkiye siyasetini çok ciddi anlamda etkiledi, dönüştürdü diyebiliriz. Siyaset bütün gündemlerin yanı sıra baş köşeye özellikle bu çağrıyı oturttu. Tabii o günden bugüne kadar özellikle DEM Parti olarak meseleye yaklaşımımız o çağrının sorumluluğu ekseninde oldu. Biz bu çağrının gereğini yapmak için her türlü üzerimize düşen sorumluluğun gereği ciddiyetle bugüne kadar çalışmalarımızı sürdürdük. Birçok partinin açıklaması oldu. Ana muhalefet partisinin açıklaması, M H P'nin açıklaması konuya dair. A K P'den de açıklamalar geldi ama esas beklenen bütün bu süreç boyunca bu iki aylık döneme, yaklaşık iki aylık döneme baktığımızda esas beklenen e, yürütmenin başıyla, yani hükümetin başıyla, iktidarla e, görüşme meselesiydi. Çünkü sonuçta herkes siyaseten konuyu dile getiriyordu ama icraat olarak bir adımın atılması için bu görüşme kritik öneme sahipti. O yüzden önemli bir görüşmeydi ve nihayet e, bayramdan sonra görüşelim demişti e, Erdoğan. Bayramdan sonra da İmralı heyetimizle e, Sayın Sırrı Süreyya Önder ve Pervin Buldan'la bu görüşme gerçekleşti. E, görüşmeye girerken e, söylendiği gibi biz bugüne kadar yaptıklarımız, e, bu konuda beklentilerimiz, bu konuda yapılması gerekenlere dair aslında e, bu iki aylık meseleyi, iki aya yakın dönemi de aktaran e, bir e, sunum gerçekleşti. Kendilerinin de bu konuda e, neler beklediğini merak ediyorduk, neler önereceğini ya da ne tür adımlara hazırlandıklarını merak ediyorduk. Ve nihayetinde bu görüşme gerçekleştikten sonra da heyetimiz bu konuda umutlu olduklarını dile getiren bir açıklamayı kamuoyuyla da paylaştılar. Dolayısıyla artık ilk günden beri çok çok kritik bir eşik olarak görülen bu eşik geçilmiş oldu. Neden kritik olarak görülüyordu bu eşik? Çünkü Hatırlayacaksınız. Acaba Bahçeli ile Erdoğan arasında bir fark mı var? Acaba iktidar bu konuya nasıl yaklaşıyor? İstemiyor mu gibi e, birçok yorum yapılıyordu. E, şu anlaşıldı ki iktidar e, bu konuya e, öyle söylendiği gibi Bahçeli'den ayrı bir yerde durarak yaklaşmıyor. Fakat bu görüşme her şeyin tamamlandığı anlamına gelmiyor. Sadece bu görüşme bize şunu anlatıyor. E, bu e, Ekim'de başlayan, e, Ekim'den bugüne kadar gelişen e, siyasi gelişmelerin içinde e, A K P de vardır, iktidar da vardır. Şimdi bu görüşmeden sonra yapılacaklar konusunda yeni bir e, etap başlamıştır.
Peki, e, siz de e, kamuoyuna aslında görüşmenin içeriğine dair çok ayrıntı vermiyorsunuz. Sürecin hassasiyetine binaendir, onu anlamak mümkün. O görüşmenin hemen ardından ise e, bu cuma günde Adalet Bakanı ile bir görüşme gerçekleşecek. Bu bir anlamıyla somut bazı adımların atılması konusunda uzlaşıldığı ya da bir konsensus sağlandığı anlamına geliyor mu? Böyle mi okumak lazım?
E, bir konsensus, bir uzlaşı, bir yol haritası ortaya konmuş demek e, iddialı bir şey olur. E, böyle değil. Küçük adımlarla ilerleyen, çok temkinlerle, e, tedirginliklerle ilerleyen e, bir dönem olduğunun herkes farkında. Yeni bir etaptan bahsettim. Bu yeni etap ağırlıklı olarak bir yanıyla e, hukuki e, zeminin hazırlanması, e, yargıda, yasada değişiklikleri üzerinde konuşulması, e, ortaklaşılmasına e, dair bir etap olacak. Tabii e, bu etapın içinde mümkün olabilirse e, P K K'nin kongre toplaması da söz konusu olabilecek. Tabii bütün bunların e, en önemli belki de e, adımlarından biri heyetimizin yeniden İmralı'ya gitmesiyle e, biçimlenecek. Çünkü bütün bu yaşananlar tekrardan başkana gidilecek, sunulacak. E, bu gelişmeler konusunda kendi düşünceleri ve onun önerileri alınacak. Bu böyle e, deyim yerindeyse e, bu e, hatta, bu trafik hattında yürüyen bir şey. Dolayısıyla da e, bütün bu gelişmeleri şimdi başkanın değerlendirmesi önemli. Tabii hukuki altyapı konusunda kendisi görüşlerini açıklamıştı. Bunun ne kadar önemli olduğunu dile getirmişti. Bu hukuk dediğimiz mesele, hukuki altyapı dediğimiz meselenin en önemli adreslerinden biri kuşkusuz İmralı. Dolayısıyla başkanın e, durumu, çalışma koşulları, onun e, özgürlüğü, onun kongreyle olan e, ilişkisi, iletişimi, e, olası bir kongrenin e, toplanması halinde e, bunlar önemli. Tabii bu e, konuyu konuşmaya başladığınızda da
Bu dedikleriniz anlamında özellikle soruyorum. Yani e, devletten gerçekten bir işaret var mı bunların e, sağlanacağına dair? Yani umut var açıklamaları tamamlayıcı bir öve anlamında soruyorum. E, somut bir şey var mı?
e, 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 somut bir şey yok. E, bunların yapılabilirliğine dair tabii ki temennileri var. Ama somut olarak şu tarihte şunu yapacağız, bunu yapacağız, önce şunu yapacağız, ardından bunu yapacağız gibi e, sundukları bir reçete, sundukları bir program söz konusu değil. Ama temennileri var. E, iyi niyet temennileri olarak bunu e, sürekli dile getiriyorlar. Dolayısıyla silahlar bırakıldıktan sonra her şeyin çok hızlı e, gelişebileceğine dair e, böyle e, iyi niyetli yaklaşımları var. Fakat bu silah bırakma meselesi e, adeta e, her şeyi durduran da bir hale dönüşüyor. Yani neden sonuç ilişkisinde eğer siz bu nedenleri ve bu yol haritasını iyi bir şekilde ortaya koyamazsanız, bütün hikayeyi getirip silah bırakmaya endekslerseniz, dolayısıyla da işin içinden çıkılmaz bir yere de sürüklenebilirsiniz. Çünkü silah
E, Sayın Öcalan'ın koşullarının değişmemesi durumunda, e, İmralı'nın koşullarının değişmemesi durumunda bir kongre toplamanın veya silah bırakma kararı almanın e, mümkün olmayacağını da pek açıklıyor. Bu bir e, handikap olarak görülebilir mi?
görülebilir. Biz de açıkladık, biz de dile getiriyoruz. Dolayısıyla tarihi açıklamayı yapmış, bu süreci başlatmış. Dolayısıyla bütün sadece Türkiye değil, bölge siyasetini etkilemiş böyle bir kişinin hala tecrit altında tutulması akla ziyan bir şey. Yani bütün bu süreci başlatmış, yürütmesi gereken baş müzakerecimiz, baş muhatabımız, baş aktörümüz, bunca sıfatla çağırdığımız e, Başkan Öcalan'ın şimdi hala tecrit altında olması, koşullarında herhangi bir değişiklik olmaması tabii ki e, kabul edilebilir bir şey değil. E, bu konuda da e, görüşmeler var. E, özellikle umut hakkı konusunda da defalarca dile getirdik. Zaten e, bu konu için e, çok öyle e, e, zor e, işler yok önümüzde. Avrupa e, Sözleşmesi'nde var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Bu konuda Adalet Bakanlığı çok kolay adım atabilir.
Bu konuda bu konuda özellikle meclise de ciddi sorumluluklar düşüyor.
Gerçekten ufak bir adımın.
E, sürecin ilerlemesi açısından da meclis kolaylaştırıcı bir rol oynamalı. Bugün biraz da yoğunlukla bunu tartışmak istiyoruz aslında. E, meclis dediğimizde de sadece iktidardan söz etmiyoruz, muhalefetten de söz ediyoruz.
Tabii.
Bir bütün olarak meclis bu rolü nasıl oynayabilir? Adalet Bakanlığı ile görüşme buna nasıl bir yol açabilir?
Şimdi burada bir iki tane önemli e, konu var. Bir, e, meclisteki bütün siyasi partiler e, bu konuya küçük hesaplarla, çıkar hesaplarıyla, seçim hesaplarıyla yaklaşmamalı. Biraz bu meseleye günlük siyasetin alışılagelmiş Türkiye siyasetin ötesinde, üstesinde bakmak gerekir. Dolayısıyla eğer bu e, Türkiye'nin e, en önemli sorunuysa, bu sorun çözülmeden Türkiye demokratikleşemiyorsa, o zaman herkesin bu demokratikleşme paketinin baş köşesine bu meseleyi oturtması, bu meseleye samimi yaklaşması, e, bu konuda ortaklaşması gerekiyor. Meclis bunun zeminidir. E, Sayın Öcalan da burayı işaret etmişti. Biz bu konuda da çok yoğun çalışmalar e, ortaya koyduk. Mecliste kahir ekseriyetin de bu konuda yaklaşımı hemen şuradan söyleyebilirim ki olumlu yöndedir. Ben bugün e, Sayın Özgür Özel'i de dinledim. Çok uzun bir grup toplantısı yaptı. Bu grup toplantısında bu konuya dair de e, bir samimiyet ifadesinde bulundu. Dedi ki bu konuda eğer iktidar samimi ise Kürt meselesinin çözümüne dair getireceği e, yasalarda e, destek oluruz. Ha, demek ki burada iktidarla ana muhalefet partisinin uzlaşabilmesi için demokrasi zemininde bir buluşmanın gerçekleşmesi gerekiyor. İktidar bu konuda samimi ise, yani Kürt meselesinin çözümü dediğimiz meselede bunun demokratikleşme zemininde olması konusunda samimi ise e, sanırım muhalefetin bu konuda bir direnci söz konusu olmayacak. Tabii bazı muhalefet partileri ne olursa olsun direnecekler. O ayrı bir konu. Ama kahir ekseriyet, mesela hem Cumhuriyet Halk Partisi hem Yeni Yol Partisi'nde de e, Yeni Yol Partisi biliyorsunuz üç partiden oluşuyor.
Üç partiden oluşan grup, evet.
Ee, orada da e, bu desteği görmemiz mümkün. E, diğer e, parlamentodaki sol sosyalist partilerden bu destek e, var. E, onun dışında parlamento dışı partilerde de e, çoğunlukla bu meselenin çözümünde bir samimiyet var. E, şimdi böyle bir oydaşma zemini, bir konsensus zemini açığa çıkmışken e, bunu e, başarıyla, samimiyetle e, yürütmek, ciddiyetine vakıf olmak büyük önem taşıyor. İktidara düşen de bu, muhalefete düşen de bu. Biz de bu konuda özellikle e, hukuki zemin, e, Sayın Öcalan'ın durumu, kongrenin yapılabilirliği, kongre sonrası e, artık demokratik siyaset zeminindeki gelişmelerin e, nasıl olacağına dair e, güvencelerin ortaya çıkması büyük önem taşıyor. Geçen hafta grup toplantımızda
Bu demokratikleşmeyi özellikle konuşalım, sona bırakalım istiyorum. Çünkü onun e, muhalefeti ilgilendiren boyutu da var ama e, bir önemli durum da umut hakkı. Özellikle e, Cumhurbaşkanı ile görüşmeden sonra muhalefete yakın televizyon kanallarında umut hakkını sadece Sayın Öcalan'ın serbest bırakılması şeklinde yorumlayıp bunun üzerinden karşıtlık oluşturanlar da oldu. Bu tutumu nasıl buluyorsunuz? Bir, ikincisi gerçekten umut hakkının mecliste uygulanabilmesini sadece kişiye özgü bir e, E, yasal değişiklik olarak mı değerlendirmek gerekir, yoksa bir bütün olarak aslında e, tüm ileri ülkelerdeki uygulamalardan birinin Türkiye'ye yansıması olarak mı değerlendirmek gerekir? Bunu özellikle Sayın Öcalan'a özgü, özgü kişisel bir meseleymiş gibi yorumlayanların niyetini de belki sorgulamak gerekir. Bu konuda ne dersiniz?
Ee, Sayın Öcalan e, bugüne kadar kendisine indirgeyerek bir mesele ne ele almıştır ne de bir talebi olmuştur. Bunu herkes çok iyi biliyor. Kaldı ki umut hakkını böyle uygulamak aslında e, Avrupa e, İnsan Hakları Sözleşmesi'ne de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına da aykırı bir durum olur. Öncelikle tabii ki bir an önce e, Sayın Öcalan'ın çalışma koşullarının, özgürlüğünün sağlanması e, bir meseledir. E, Bunun hayata geçmesi önemlidir. Ama umut hakkı dediğinizde bu haktan yararlanacak herkesin yararlanacağı şekilde bir düzenlemenin yapılması e, önemlidir. Böyle de olmalıdır. E, Ve e, salt umut hakkı meselesi de örneğin bugün için e, siyasetin içinde oynayacağı rol itibariyle e, yeterli değildir. Onun ötesinde rolü vardır e, Sayın Öcalan'ın. E, siyasi kimliğine, yani onun e, tutsak olma e, kimliğinin ötesinde siyasi kimliğine de e, doğru bir yerden yaklaşmak gerektiğine inanıyorum. Dolayısıyla umut hakkı dediğimiz meselenin bugün bu haktan yararlanacak herkesi kapsaması önemlidir. Öyle de olmalıdır. Çünkü bu hakkın ortaya çıkma nedeni bizzatihi budur. Yani insanların o umut hakkı denen şey, cezaevinde kalma sürelerinin e, öyle bir tanımlamasını getiriyor ki insanların yaşama tutunmasının aslında e, bir vesilesi olması nedeniyle getirilmiş bir hak. Bu haktan e, herkesin yararlanması e, gerekir. Kaldı ki bunun ötesinde bugün e, tabii Cuma günü Adalet Bakanı ile görüştüğümüzde de dile getireceğiz. E, gerçekten Türkiye'de e, cezaevlerinde kalan herkesin ve onların ailelerinin e, o denli çok beklentisi var ki e, dört yüz bin e, insan cezaevinde, bunların aileleriyle milyonlarca insanı etkileyen bir durum söz konusu. E, bu konuda atılacak adımlar çok çok önemli. E, biz birçok konuyu dile getireceğiz. İşte bildiğiniz gibi hasta tutsaklar meselesi var, infazı yakılanlar e, meselesi var, e, cezaevinde e, çocuklar var, e, aileleriyle beraber kalmak zorunda olan çocuklar var. Yani cezaevinde başlı başına ciddi bir sorun ama umut hakkı e, hak eden herkesi kapsayacağı gibi e, sadece Sayın Öcalan'ın umut hakkına indirgemekte e, büyük haksızlık olur. Bu da ayrı bir e, başlık olarak belirtmek istiyorum.
Son olarak da şunu sorayım. Yani e, kuşkusuz tartışırken de hep söylüyorsunuz ama e, herhalde anlaşılmayan bir nokta da var ki hala bu konuyla ilgili çekinceleri olanlar var, özellikle muhalefet kesiminde.
E, bu sorunların çözümü Türkiye'nin tamamında demokratik dönüşüm ve değişim olmadan mümkün değil. Bunu herkes biliyor. Peki e, bu baskılar sürerken özellikle toplumun diğer muhalif kesimlerine, liselere kadar inen baskılara kadar bu e, yaklaşımlar sürerken bu demokratik değişim ve dönüşüm Türkiye'de nasıl sağlanacak? Kürt sorununun çözümü de bunun içinde tabii bu e, gerçekten tartışılan bir konu ama e, aynı zamanda güvensizlik ortamı da yaratan bir konu. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu durumu?
Şimdi e, siz de çok iyi bilirsiniz ki yıllarca siz de e, e, hem gazeteci olarak hem de siyasetin içinde biri olarak e, Türkiye'de e, bugün ortaya çıkmış olan bu e, şiddet düzeni, bu otoriter rejimin e, beslendiği kaynak e, Kürt meselesiydi. Kürt meselesini güvenlikçi politikalarla ele alan siyaset dolayısıyla öyle bir rejimi var etti ki özellikle iki bin on yedi referandumundan sonra ortaya çıkan o, e, bu sistem, e, yeni sistem tam da bu otoriter rejimi bunun üzerine koyup Kürt meselesini e, güvenlikçi politikalar içinde çözeceğini varsaydı. Çözebildi mi? Hayır. E, şimdi Kürt meselesinin çözüm adresi neresi? Her zaman söylediğimiz gibi İmralı. İmralı'dan gelen çağrı neyi söylüyor? Demokratik uzlaşı zeminde demokratikleşme. Yani meseleyi çözmeniz için demokratikleşmek zorundasınız. Tersi de doğru. Eğer e, meseleyi çözerseniz demokratikleşirsiniz. Dolayısıyla birlikte hareket eden simbiyotik bir ilişki var burada. Gerçek anlamda Kürt meselesinin demokratik zeminde çözümünü istiyorsanız Türkiye'yi demokratikleştirecek adımlar atmalısınız. Ve Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyorsanız da bu diyalog zeminine bir an önce müzakere zeminine, bir an önce çözüm sürecine de evirtmek zorundasınız. Birlikte hareket edecek e, muhalefetiyle, iktidarıyla bu konuda samimi bir demokratikleşme programıyla konuya yaklaşırlarsa Kürt meselesinin çözümü umulandan çok daha hızlı bir şekilde demokratik zeminde gerçekleşir. Ama burada ben hem bu rejimi devam ettireyim hem de Kürt meselesini çözeyim dediğiniz yerde Kürt meselesini çözüyormuş gibi yaparsınız. Meseleyi gerçek anlamda bir çözüme kavuşturmadığınız gibi bugün Orta Doğu boyutuyla da ele aldığınızda çok daha karmaşık bir yere sürükleyebilirsiniz. Çünkü bugün artık bu mesele sadece Türkiye sınırları içinde bir mesele değil, küresel bir meseledir.
Evet. Peki. Çok teşekkürler Sayın Temelli. Zaman ayırdığınız yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum bir kez daha.